Merhaba, bu hafta konumuz lekeler. Lekelerden siz de müzdaripsiniz. Biz doktorlar olarak, dermatologlar olarak da inanın en az sizin kadar müzdaripiz. Çünkü leke tedavisi uzun bir yolculuktur, hep söyleriz ve bu yolculukta neler yapmak lazım, hangi basamaklardan geçmek lazım, kişiye göre karar verdiğimiz bir yolculuktan bahsediyorum, leke tedavisinden. Leke tedavisinde özellikle bu mevsimde, yani kış aylarında yapmayı tercih ettiğimiz cihaz işlemlerinden bu hafta en çok bahsedeceğim. Tabii ki leke demişken başka neler yapıyoruz onlardan da bahsedeceğim. Lekede kullandığım çoklu lazerlerim var benim. E, teknolojiyi seviyorum. Bir dermatoloji kliniğinde de zaten teknolojik cihazların neredeyse hepsi olur. Bende de evet hepsi var. Şimdi lekede tek bir cihazla mucize bir sonuç almak çoğu kez mümkün olmuyor. Çünkü aynı hastada bile önce onu sonra öbürünü falan yapmak gerekebiliyor. Ve bunu da işte dediğim gibi yolculukta neler yapacağımıza aşama aşama karar veriyoruz. Tek bir tane seansla mucize olsunu beklemek çok mümkün olmayabiliyor. Sağladığım hastalar tabii ki var. Hatta onların before after'larını da videomuzun sağına soluna koyarız. Bir incelersiniz. Leke eğer güneş lekesi ise ya da yaşlılık lekesi dediğimiz, lentigo dediğimiz, yani böyle mürekkep atılmış gibi omuzlarda, sırtta, göğüste ya da yüzde, ellerde de olabiliyor. Biliyorsunuz o lekeleri. Yaşlılık lekesi denirdi eskiden ama artık ona güneş lekesi diyoruz. Çünkü çok daha genç kişilerde de güneşin zararlı etkilerinden dolayı görebiliyoruz. Bu lekelerde evet tek seansta bile sonuç alabiliyoruz. Çünkü doğru dozda doğru taktiği atışı yaptığımızda küçücük kabuklanıp sonrasında bunlar yok oluyorlar. Ve bir haftada bile mucize bir şekilde lekeleriniz yok olabiliyor. Lentigo ise işimiz kolay. Ama biz doğum lekesi de denilen ya da yine güneşten olan ama başka bir leke türü var. Maske gibi kelebek bölgenizde olan ya da bıyık bölgenizde, alın bölgenizde böyle kocaman kahverengi morumsu bir renkte, yani melazma dediğimiz lekeniz varsa o zaman tek seansta mucize bir şey yapmak inanın çok mümkün değil. Böyle satış pazarlama yapan e, doktor kliniği olmayan yerlere de ne olur inanmayın. Şununla peeling yapacağız geçecek, işte şunu kullanacaksın, evde şu kremi süreceksin. Öyle bir şey gerçekten keşke mümkün olsa da yapsak ama değil. Melazma ise eğer bizim uğraştığımız şey, evet en zor leke türüyle karşı karşıyayız. Bunda ne yapıyoruz? Yine lazerlerden faydalanıyoruz. Cihaz olarak bende dye lazer var. B B L olarak da çok sık duyuyorsunuz. Benzer etkileri yapıyorlar. Dye lazerden faydalanıyorum. Q-switch var. Q-switch lazerde birlikte etkili oluyorlar. Yani bir seans onu bir seans onu kombinleyerek yapıyoruz. Ama melazma ise uğraştığım şey en az iki seans bana gelmenizi istiyorum. Ve çok eski bir leke ise, lekeler şöyledir çünkü, leke ne kadar yeni ise yanıt o kadar iyidir, leke ne kadar eski ise yanıt o kadar zordur. Eğer eski bir leke ise iki seans lazer yapıyorum. Dediğim gibi bir onu bir onu yapmayı tercih ediyorum. Ve birlikte minik enjeksiyonlarla lekeyi açan ürünler size enjekte ederek, bunlar vitaminler olabilir, traneksamik asit olabilir, glutatyon olabilir. Dediğim gibi sizinle birlikte bakıp lekeye karar verip enjeksiyonlarımızı yapıyoruz. Bunlarla birlikte destekleyici bir tedavi oluşturup lekenizi en hızlı şekilde sonuçlandırıp açmak üzere tedaviyi planlıyoruz. Bir diğer leke lazerim benim ne? Baby Face lazer. Baby Face lazerdeki ana hedef yine güneşten olan ama böyle akut dönemde daha açık kahverengi ya da çil gibi lekeler olur ya. Leke o düzeyde ise evet Baby Face lazerden o zaman faydalanıyorum. Baby Face lazer sadece lekeyi açmıyor, birlikte gözeneklerinizi de sıkılaştırıyor, ton eşitsizliklerinizi de düzeltiyor. Genel olarak cildi parlatıp aydınlatıyor. O yüzden Baby Face'i de böyle bir yere konumlandırıyorum. Leke diye söylüyorsunuz, aslında bizim e, lügatımızda o leke değil ama çukur izleriniz varsa bazen ona da sivilce lekeleri diye bana soruyorsunuz. Öyle durumlarda da yine lazer, bu sefer fraksiyonel lazerden faydalanıyoruz. Fraksiyonel lazerdeki mantık deriye kontrollü hasar oluşturup vücudun bize tepki vermesini sağlamak ve tepki verip oradaki iyileşme sürecini güzelleştirip çukur izlerin yükselmesini ve küçülmesini sağlamak üzere çalışıyoruz. Bu lazerlerin hepsi ciltte aydınlanma, daha sağlıklı görüntü ve daha genç görüntü zaten sağlıyor. Tamamının aslında ortak yaptığı şey o. Lazer yapacaksak kış aylarını tercih ediyoruz çünkü ben bir işlemi yapıyorsam maksimum enerjiyle tek seansta bile çok iyi sonuç almak üzere fokuslanıyorum. E bunu nasıl sağlayacağız? Sonrasında güneşten korunarak. O yüzden kış aylarında ve özellikle kış tatili planı yapmadan öncesinde planlamak en doğrusu. Kış aylarında lazerlerimizi rahatlıkla kullanıyoruz. Yaz aylarında biraz daha düşük dozlarla çalışıp mezoterapilere ağırlık veriyoruz ama yaz kış tabii ki lekenize çözüm sağlamak üzere zaten buradayız. Lekelerde o yüzden hani ya bu leke zaten vardı daha da mı kötüleşecek gibi düşünüyorsanız ne kadar erken tedavi o kadar iyi sonuç aldığımızı bilin. Lekeniz varsa daha en başındayken dermatoloğunuza başvurun ve lekenizde uygun tedavi neyse, işte dediğim gibi çok fazla tedavi seçeneğimiz var. Hangisi sizin için uygunsa görüp değerlendirip onu yapalım. Lazerlerden özellikle faydalanalım çünkü e, peeling gibi deriyi soyup soyup altından temiz deri gelecek gibi Çok daha e, agresif ve eski usul e, tedavilerden olabildiğince artık uzak duruyoruz. Çünkü teknoloji bize az hasarla daha iyi sonuç vermeyi vaat ediyor ve risk almadan lekenize çözüm sağlamış oluyoruz. Lekede birden fazla silahımız olduğunu bilin. Birden fazla cihazla, kombinasyonlar yaparak, ek olarak enjeksiyonlarla da destekleyerek çözüm sağlayabiliyoruz. Lekem var zaten de çözümü yok gibi bir umutsuzluğa kapılmanızı istemiyorum. Bu videonun ana hedefi, ana özeti bu. Leke çözümü olan bir tedavi, ya, dur. Leke çözümü olan bir hastalık. Tabii ki tedavisi var. Basamak basamak sizin de lekenizi çözebiliriz. Aslında burada lekenin ne olduğunu görmemiz önemli. Öncesinde dermatolojik muayene ve hemen arkasından da size özel çözüm üretmemiz mümkün. En güzel cilt mümkün. Hep söylüyorum. En güzeli mümkün. Sizin de cildinizin en güzel versiyonuna sizi kavuşturabilirim. Bize istediğiniz kanallardan ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. İyi hafta sonları.